Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir oyun oynayacağız. Eğer oyunu kaybedersek üstümüze balkonda tazikli suyla su sıkacağız. Başlayalım. Şa şaşıran balkonda tazikli suyla ıslatılacak.
Yavaş ol.
Biraz götür ellerini tarafa ya Allah Allah.
Eline şaplatmalısın.
Sen ben sana istemiyorum. Dün gece elbiselerimi şaplattırmıyorsun.
Sen şaplattırmıyorsun.
Aa, hayır, hayır, o yaptı.
Nasıl? Durdu. Durdu.
O yaptı, o yaptı.
Durdu. Durdu.
Ama sen,
Hayır sen ıslatılacaksın. Harun durdu. Harun durdu. Bana ne bana ne?
sen böyle böyle yapıyorsun ama.
Bana ne Harun sen durdun. Hadi sen sen. Suyla ıslatılacaksın. Eee. Eee. Hadi gidelim.
Dur durun biz gidelim. Dur dur dur.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Arkadaşlar evet, saatimi çıkartacağım ve Resul beni ıslatacak. Ama ilk önce yeri biraz ıslat, ayaklarım yanıyor. Şimdi kaynar su gelecek, bak izle.
Oo yanıyor. Oo yanıyor yanıyor su yanıyor.
Ayağım, ayağım, ayağım. Aa, bir de sıcak yere bastım. Ya camlara sıçtım ya.
Resul buz gibi suyu aç.
Dur. Ee,
Aa, ayağım.
su açık kalsın.
Sen in buradan düşersin.
Şöyle şuralara bir su dökelim. Ayağımın altına su dökeyim şöyle şuralara.
Aa, oo, çok sıcak. Çok sıcak. Fayans var ya.
Şöyle.
Fayans ateş gibi.
Abla ben şey yapmam gerekiyor.
Oo, hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz.
Hadi. Dur. Üstünü çıkartacak mısın?
Yok ben zaten elbiselerimi on beş dakikaya atarım, sıkıntı yok. Ay, ay böyle duş aldık ya, sıkıntı yok.
Yey.
Yüzüm akıyor. Yüzüm akıyor ya.
Önüne göster, abla önüne göster.
Önüne dön ki düzgünce ne atabileyim.
Döndüm valla.
Bombe!
Bir dakika olsaydı. Başıma da biraz ıslat, başıma da su girdi. Ay bugünlük bu kadar. Ben şoka gidiyorum.
Hayır hayır bugünlük bu kadar değil. Bugünlük bu kadar. Önüne dön ki senin önüne de atabileyim.
Abla beni de göster. Selam.
Yüzümü atmayacaksan döneceğim.
Dön, yok yüzünü atmayacağım. Ama sen biz ne yapacağız Harun? Biz ne yapacağız?
Tamam, önüne dön.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Önüne dön.
İşim var.
Önüne dön dedim. Önüne dön.
Bugünlük, bugünlük bu kadar.
Önüne dön dedim. Önüne dön. Önüne dön.
Bugünlük bu kadar. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni bırak. Görüşürüz.